Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Hadi gel yanıma.
E işin varsa başında, teknen varsa kıçında oturacaksın.
Oğlum o tekne bu tekne değil lan. Manyaklaşma. Hadi gel. Bir şey göstereceğim.
Aslı, hadi gel anneciğim.
Aslı çiçekleri sever mi?
Ay bayılır. Menekşe aldık, her gün o suluyor. Hayır, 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 hayır.
Aslı ölmedi mi? Öldü. Üzülmedik mi? Üzüldük. Hiç ölmemiş gibi bahsediyor Aslı'dan.
Anneciğim aç kapıyı.
Aslı ile en son ne zaman konuştunuz?
Figen Hanım, sizi severim. Ama bu sorularınız benim aşırı sinirimi bozmaya başladı. Aslı yaşıyor, siz görmüyorsunuz. Babası da görmeyi tercih etmiyor.
Bu kuvvetli bir temas.
Ve enna zanenna en lan tekulel insu vel cinnu.
Kökü toprakta, ruhu karanlıkta.
Yok bir de cinlere inanmıyormuş. Hocalar safsataymış. Nasıl gittin ama Celal Hoca'nın yanına götüm götüm?
Ben biraz hikayenizden bahsettim. Celal Hoca tuhaf bir adam.
Tuhaf tabii. Evde yaptıklarını görmedin mi? Zaten psikolojisi bozulmuş bir kadını bir de alıp Cinci Hoca'ya mı götüreceğim Sedat? Büyüler, tuhaf tuhaf şeyler.
Kimi zaman da acı öyle bir kapı aralar ki onlar içeri süzülmek için bu yolu kullanırlar.
Canan Hanım. Aslı çiçekleri sever mi?